Zorunda kaldım.
Futbol mu seni bıraktı, sen mi futbolu bıraktın?
Ya orası çok garip bir hikaye aslında, biliyor musunuz? Ben hayatımda hala mesela futbol çok başkaydı benim için. Her şeyimi onun için bıraktım ben. Ama en sonunda bıraktırdılar bana.
İçinde bulunduğun aşktan, ilişkiden dolayı.
Evet, durumdan dolayı. Evet. Bana dediler ki ya işte eşin ya futbol dediler. Bana dedim beni ilişkimle yargılayamazsın. Ben futbolu bırakırım o zaman dedim. Zorla senet imzalattılar.
Borca girdin yani.
Ya dediler ki gidersen buradan dediler. Bu takımdan. Bu senet imzala git. İmzalamam ne senet dedim ya ben daha dedim 18 yaşındayım ne senet falan imzalıyorsun. O zaman da dağa çıkarsın. O zaman doğuda oynuyorum. Dağa mı çıkarsın dedim. Verin abi nereye imza atıyorum. 18 yaşındayım ben gideceğim dedim.
En son ayrıldığın takım diğer
En son ayrıldığım takım Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'daydım. Sonra Tuzla'ya gittim. Şampiyon oldum. Aslında şöyle bir şey. Bunu bana diyenler sonra hayatım değişti. İş hayatım falan değişti. Sonra işte aynı kişi eşi bizde iş yapmak istedi. Allah'ım dedim sen çok büyüksün.
sana vakti zamanında bir şekilde seni yıpratan kucağına bir şekilde düşüyor.
Yapan karşıma geliyor. Evet.
Çok enteresan.
Allah'ım dedim sen çok büyüksün.
Döngü.
Sen çok büyüksün dedim. Sıra bende dedim. Dedi ki Gökhan dedi eşim seninle iş yapmak istiyor. Tabii ki dedim. Benim şartlarımı verseniz yaparız. Ne istersiniz falan para işte. Para istemiyorum dedim. Beni dedim takıma alacaksın. Ne zaman istersem oynatacaksın. Ve ben ne zaman istersem o idmana geleceğim dedim. Ben kimi istersem o olacak dedim. Sen ne diyorsun? Yapmıyorum o zaman dedim. Eşinden çok korkuyordu. Yaptı. Aldı takıma. İstediğim gibi oynuyordum. İstediğim gibi kavga ediyordum. Huzursuzluk çıkarıyordum bana yaptığı için. Sonra senetlerimi aldım eşinden. Sonra dedim ki ben bırakıyorum futbolu. Sana bu kadar yeter. Şimdi aramız çok iyi ama. Çünkü bana koyan o değildi. Bana oradan giderken son takımda her şey iyi bitti.
Bunu son takımda mı yaşadın? Ha.
Diyarbakır'da yaşamıştım. Bana aslında Diyarbakır'da o yapmamıştı.
Diyarbakır'da yaşadın.
Onun üstündeki, yani onunla beraber başkan vardı görünen. Dedim ki, ben İstanbul'a gideceğim. Bak hiç param yok. Kız arkadaşımın yanına gideceğim. Dedim bana para yolla. Dedim, gideyim ben dedim. Tamam dedim her şeyi imzalattınız. Tamam dedi havalimanına git. Ben senin hesabını yolluyorum şimdi. Havalimanına gittim. Abi para yok, para yok. İndim İstanbul'a. Dedim abi bak kız arkadaşımın yanına gidiyorum. 300 TL, 500 TL istiyorum. Dedi ki git dedi sevgilinden onda para çoktur. Dedim ne diyorsun falan dedim. Sevgilini al falan sen hayırdır kimsin yani kulüp müdürü bu adam. Sonra işte Tuzla'ya transfer oldum.
Allah onu da orada karşıma çıkardı. Çok güzel intikamlarımı aldım. Ama ben şuna inanıyorum. Allah her zaman kalbime göre verdi. Çünkü hiçbir zaman hiç kimsenin kötülüğünü istemedim. Eğer düşmanım bile olsa, benden çok çalışıyorsa Allah ona daha çok versin. Ama dostum, kardeşim çalışmıyorsa hiç vermesin. Ben buraya yatarak gelmedim. Yaptığım her şeyi çalışarak yaptım. İnsanlar belki dışarıdan görüyor ama yani içini bilen hiç kimse yok.
Peki futbol, bak şimdi öyle bir şey ki hayatında çok fazla taviz veriyorsun futbolcu olabilmek için. Futbolculuk yapmaya başlıyorsun 5-6 sene. İyi de bir ivme yakalıyorsun. Sonra bütün hayatını temellendirdiğin bu futbol kariyerini bir aşk uğruna ondan da vazgeçmek zorunda bırakılıyorsun. Pişman mısın?
Ben hayatım boyunca pişman olacağım hiçbir şey yapmadım. Yapacağım hiçbir şeyden de pişman olmam.
Ya da şöyle söyleyeyim. Değer miydi baba? Koca bir kariyer yani futbol. Yani bırakmamış olsaydın şu an kendini nerede görüyorsun futbolda?
Onu Allah bilir ya da ne olacağını o zaman bilemezdik ama pişman mıyım yaptığım dediğim gibi hiçbir şeyden bu zamana kadar pişman olmadım. Ki o zaman da beni yani sevdiğim kadınla kimse yargılayamazdı. Şu anda yargılayamaz.
Ne var?
Önceden de yargılayamazdı. O yüzden ben de bırakma kararı aldım. Pişman mıyım değilim. Çok güzel bir işim var. Çok güzel işlerim var. Futbolcu olsam da.
Amaç para kazanmak değil ki, sevdiğin işten para kazanıyor olmak. Hani bir klişe bir laf vardır ya, eğer sevdiğin işi yapıyorsan hayatın boyunca bir gün bile çalışmıyorsun sayılır falan gibi.
Ama şöyle, ben zaten bir restoran istiyordum. Yani futbolcu olurum, şunu yaparım, bunu yaparım diyordum. Oldu. Restoran oldu.
Peki dürüstçe şunu söyle, futbolculuk senin için paraya giden ve yeteneğine hitap eden en kolay yol olduğu için mi futbolculuktu?
Yok. Aşıktım futbola. Çocuğum gibiydi futbol benim.
Karın için çocuğundan vazgeçtin yani.
Öyle diyebiliriz. Pişman değilim ama. Pişman olacağım bir şey yapmayı sevmem çünkü. Son pişmanlık fayda etmiyor çünkü. O yüzden sıkıntı yok.
Pekala. Selin'i tanırım biliyorsun. Severim de. Her ne kadar vefasız bulsam da. <laughs> O dönem çok yıpratıldın. Yıpratıldınız. Bir kere nasıl tanıştınız? Yani nasıl etkilendin? Tamam, sen bir kadınla evlendin. Türkiye Cumhuriyeti'nin, ben ekranda da bunu savunuyorum. Eskilerin tabiriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin pembe nüfus kağıdı verdiği bir insanı geçmişiyle konuşmak bana göre büyük bir haksızlık. Ki ben bunu uçan kuş ekranlarında falan da çok savunan insanlardandım. İzlemişsindir diye de tahmin ediyorum birkaç seferinde. Büyük olaylar olmuştu çünkü o dönem. Ama en nihayetinde baktığın zaman Gökhan, şimdi konunun özüne baktığında şimdi bir geçmiş var.
Kemik yapısı, hücreleri, organları, kafası, beyni. Aslına bakacak olursan çıkış noktası belli. Hemcinsin. Ama dış görüntüyse eğer mesele, evet bir operasyon silsilesinden geçtikten sonra görüntü itibariyle kadın. Ruh itibariyle de kadın. Ama aslına bakacak olursan, geçmişine bakarsan hemcinsin. Hiç tahmin ediyor muydun Gökhan böyle bir evlilik yapıp böyle bir aşka düşebileceğini?
Yani düşünüyor muydum hiç? Tabii ki böyle bir şeyi düşünemez. Kim düşünebilir yani? Gelmiş. Biz seninle çok eski tanışıyorduk zaten.
Kaç yaşında ilk tanıştınız?
17 yaşında konuşuyorduk. 18 yaşında falan, 18-19 yaşında beraberdik. Biz hep beraber yaşadık zaten.
Net sorayım mı?
İlk gördüğümüzde. Efendim?
Selin'le ilk tanıştığınız zaman o operasyonlardan falan geçmiş miydi?
Geçmişti. Geçmişti.
Onun da çünkü de mavrasını çok döndürdüler biliyorsun.
Yani geçmişti. Ya şimdi burası Türkiye. Ağzından herkes konuşuyor. Ne konuştuğunu bilmiyor. Sonunun nereye gideceğini de bilmiyor. Sadece ben konuşayım, duyulsun, haber olsun, 2 gün sonra bitsin. Yani bunlara kulak asarsan, ben bazı inanılmaz takıyordum mesela. İlk başlarda. Biri bir şey yazıyor, hemen onu bulayım. Hemen ona yazayım. Ama yok, önünü arkasını kesemiyorsun bunun.
Yosun mu tuttun artık yani? Hani vurmuyor mu?
Ya artık diyorum ya, konuşacak, anladın mı? Bu adam, ben iyi de olsam, kötü de olsam, ne olursan olsan konuşayım, anladın mı? Benim için o insanın karşısında ben varım, eşi var, çocuğu var, umurumda değil. Bu adam bunu konuşacak. Boş boş evde oturup hiçbir işi yapmayan insan almış eline telefonu yazıyor. Konuşuyor. Bunu susturamazsın ki. Çünkü işi yok.
Bilmediğim ve idrak edemediğim için soruyorum. İdrak etmek için soruyorum. Cevap vermeme özgürlüğün var. Samimiyetine güvenerek. Trans bir bireyle evli olmak. Şimdi itham edildiğini biliyorum bu konuyla alakalı ama sen kendini böyle hissettin mi? Bu şekilde cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirmiş bir insanla iki kere evlilik yapmak ve bir aşka düşmek, bir aşk yaşamak seni net soracağım. Biseksüel gibi hissettirdi mi baba?
Yok. Hiç. Ben kendimi o kadar iyi biliyorum ki. İnsanların ne bildiği umurumda değil. Hiç de hissetmedim.
Ben bir kadını sevdim, bir kadınla evlendim, bir kadından da ayrıldım diyorsun yani.
Ben aileme res çektim, babama res çektim, anneme res çektim, annem. Tabii onun annesi istemedi, benim annem istemedi, babam istemedi.
Onun annesi niye istemedi?
Ya oralara hiç girmeyelim. Sebepleri çok başka şimdi. Onun hayatıyla benim hayatım çok başkaydı. Ama benden daha varlıklı bir aileydi. Ben de yok. Sonra hayat işte. Kimin nereye geleceği belli olmuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen futbolculuk yapmıyor muydun baba?
Yapıyordum ama onunki çok başka. Benim kazandığım paralarla onunkileri çok alakasızdı.
Onlar paradan dolayı yani şey yapmadılar.
Ben hayatım boyunca
<clears throat> Doğru mu? Paradan dolayı mı istemediler seni?
yani kızım işte şu olur, bu olur. Hani bak şimdi o nasıl, biz nasılız falan. Şimdi ama annesi beni ondan daha çok seviyor. Ben de öyle.
Orada da mı karma döndü de dolaştı geldi?
Orada da. Onun annesi beni daha çok seviyor. Benim annem de onu seviyordur. Seviyor yani.